Merhaba arkadaşlar. Yorumlara yazdığınız hisseleri analiz etmeye devam ediyoruz. Buradaki bilgilerin hiçbiri yatırım tavsiyesi değildir. Eğitim amaçlıdır. Bugün ALKIM, Kütahya Porselen, İzmir Demir Çelik, ARDYZ ve PRKAB hisselerin analizini yapacağız. Öncelikle Alkim'le başlayalım. Şimdi haftalık grafiğini açtığımızda Alkim'in 2019'un Ekim ayından itibaren başlattığı bir rally var. 4 TL'li seviyelerden 21 TL'ye kadar tırmandı. Yani 5 kat bir prim yaptı. 1-1,5 yıllık süreç içinde. Bu güzel bir rally. Bunun dinlenme sürecini ara ara yaşamış. Örneğin ilk çıkışta, ilk rally'de 19'lardan 11'lere kadar düşüyor. Sonra 21'e kadar çıkıp şu an 15'lerde yoluna devam ediyor. Şimdi burada takip edilmesi gereken çok önemli bir trend desteği var. Şu trend desteğini görüyorsunuz. Bir kere bunun altına kırılmaması gerekiyor. Kırıldığı yer teknik stop seviyesidir. Bu seviyede bakın şu an aslında baktığımızda sanki kırılmış gözüküyor ama şu 15.80'lerin yani 16 TL'nin üzerinde bulunması gerekiyor mutlaka. 16 TL'nin üzerine çıktığını görürsek rahatlayacak. Ama daha da aşağı inmeye devam ederse arkadaşlar şu rally'nin bir dinlenme sürecini aşağılarda yaratma ihtimali de söz konusu olabilir. Şu şekilde inip belki 13-12'li seviyelerde bir baş kısmı oluşturmaya çalışırsa bu negatif bir senaryo olur. Bu yüzden şu 16 TL'nin mutlaka üzerine atması gerekiyor. Bunun yanında ortalamalarına baktığımızda şu an EMA 21'in altına kırılmış. Ama kırılmaması gereken son nokta neresi derseniz 15.05 seviyelerindeki EMA 50 ortalaması. Yani bu 50 haftalık destek çok önemli bir destektir. 15.05'lerin, 15 TL'nin mutlaka üzerinde kalması gerekiyor. Zaten 15'in altına inmesi demek ciddi bir problem oluşturur. Bu mutlaka takip edilmeli. Şu an haftalıkta EMA 5'i yani siyah ortalamayı geçmeye çalışıyor ve direnç olarak çalışmış bu ortalama. Gördüğünüz gibi buradan satış yemiş. Bu yüzden şu 16.10 TL seviyesindeki EMA 5'i mutlaka yukarı kırmalı. 16.11, 16.10 bu seviyeler mutlaka geçilmeli. Çünkü şu an direnç olarak çalışıyor. Geçmekte zorlanıyor. Eğer buraya geçmeyi başarırsa 16.40 seviyesindeki EMA 9'u ve 16.60 seviyesindeki EMA 21'i geçmesi gerekiyor. Tek tek bunlar dirençtir. Bunları geçerse daha pozitif bir senaryo olacak. Günlükte baktığımızda günlükteki son noktası da 15.60 seviyesindeki EMA 60'ın altına kırılması demek büyük bir risk demektir. EMA 200'ün altına kırılmış olması. Tabi son nokta az önce söylediğim haftalık periyottaki 15 TL seviyesi, yani EMA 50 seviyesi, mutlaka bunların takibi yakinen yapılmalı.
Şimdi Ichimokusar'a baktığımızda parabolik sarın haftalardır negatifte olduğunu görüyoruz. Bunun sebebi 21 TL'den itibaren gelen şu satış baskısı ve 14-15'lere kadar geriledi. Hala parabolik sar negatifte. Mumlar 9 ve 26 periyotluk Tenkan-sen mavi ortalama ve Kijun-sen kahverengi ortalamanın altına kırıldı. Bu bir negatifliktir. Şu an gözüken tek pozitiflik bulutun üzerinde olması. Bulutun Senkou Span A desteği de 14.50 TL seviyesinde. Yani bulutun zaten üzerinde kalması pozitif bir trend için şart arkadaşlar. Bu yüzden bulutun mutlaka üzerinde kalacak. Zaten bulutun altına kırılması demek ciddi bir problem demektir. Orta uzun vadeli dinlenme sürecine girebilir. Bu yüzden mutlaka bunun takibi yapılmalı. Ve 17 TL'deki Tenkan-sen'in ve 17.70'teki Kijun-sen'in üzerine kendini atıp parabolik sarında mutlaka mumların altında yanması gerekiyor. Tek tek bu şartlar oluşmuş mu diye takip etmek lazım. Şimdi Kütahya Porselen'deki durum nedir? Kütahya Porselen'de arkadaşlar <clears throat> King Kong buy sinyalini şu çıkışta vermiş. Bakın buy verdiği yer 8 TL'li seviyelerden buy verdikten sonra 52 TL'ye kadar ciddi bir şekilde bir tırmanış gerçekleştiriyor. Şu şekilde açtığımızda ciddi bir rally 8'den 52 liralara kadar. Daha sonrasında tuzak bir sat ve tekrardan al sinyali var aynı seviyelerde. Bu yüzden bunlar nötrlüyor kendini. Yani 8 TL'den itibaren arkadaşlar disiplinli bir şekilde tutulmuş olsa şu yataydaki sat ve al sinyaline yine uyulduğu takdirde 75 TL'ye kadar ciddi kazandırma potansiyeli var. En sondaki şu sert mumda da sat sinyalini veriyor gördüğünüz gibi. Şu 60 TL barında, 66 TL barında sattırıyor. Ciddi bir düşüş olmuş. Şimdi 2020 pandemiden itibaren Kütahya Porselen 5 TL'li seviyelerden 75'e kadar tırmandığı için çok ciddi bir rally. Bu artık operasyon, manipülasyon ne olursa olsun biz grafiğe baktığımızda ciddi bir prim görüyoruz. Şimdi sert bir şekilde bu düşüşü görüyoruz. Bedelli bedelsiz haberim mi var, sermaye artırımı mı var diye baktım. Herhangi bir haber de gözükmüyor. Şu düşüşün sebebini açıklayacak. Yani teknik olarak baktığımızda son noktası zaten EMA 100'dür. Yani 30 TL seviyesi son nokta. 32'ye kadar gerilemiş. 30 TL'den mutlaka destek alması lazım. Eğer destek alamazsa durumu kötü gözüküyor. Ichimokusar'a baktığımızda bulutun direkt içine girmiş. Bakın parabolik sar negatifte ve bulutun içine girmiş. Bulutun Senkou Span A desteği 36 TL'de. Son noktası neresi derseniz son noktası zaten 28,5 TL'deki Senkou Span B desteği. Zaten bu mumların bulutun da altına inmesi demek büyük bir risk. Zaten sert bir düşüş gerçekleştirmiş. Bu yüzden mutlaka şu 28 TL seviyelerinden tepki vermesi gerekiyor. Bunun takibi de yakından yapılmalı.
Durumunu iyi görmedim yani. Sert bir şekilde bir düşüş var. Bir tepki çıkışı yapması en azından gerekir diye düşünüyorum. İzmir Demir Çelik aynı şekilde çok kısa sürede ciddi bir rally yaşadı ve gökdelen formasyonu oluştu. Nibaş'ın grafiğine benzer bir grafik. Bakın yaptığı primi size göstereyim. Şu şekilde dipten tepeye kadar %1700'lük, %1800'lük prim. Çok ciddi bir primdir. Bu yüzden arkadaşlar bu tarz primlerde dikkatli olmakta fayda var. Şu çıkışta tabi diplerde takip edenler için King Kong Buy sinyalini veriyor. Tam dip seviyesinde 0.50 kuruştan veriyor. Şurada bir tuzak sat ve tekrardan al sinyali var. Yani dipten yakalayabilenler için 50 kuruştan 8 TL'ye kadar 16-17 kat kazanma potansiyelini sağlamış. Tabi bunun takibi yapılması gerekiyor. En son tepedeki şu düşüşte de sat sinyalini verdiğini görüyoruz. İzmir Demir Çelik için 6 TL seviyesinde 6.30'larda sat demiş. 6.30'lardan sonra 2 TL'ye kadar gerilemiş İzmir Demir Çelik. Şimdi güçlü bir şirket olabilir, karlı olabilir ama böyle bir gökdelen formasyonu oluştuktan sonra ciddi bir ikili tepe de gözüküyor gördüğünüz gibi. Bunun dinlenme sürecini orta uzun vadede yapması son derece normaldir. Bunun çok örnekleri var. Bu şekilde artık bir formasyon üretip belki 1 yıl, belki 3 yıl, belki 6 ayda bu yataydaki formasyonu tamamlayıp tekrardan orta uzun vadede rally yapması beklenebilir. Ama ne kadar bekleteceği, yatırımcıyı ne kadar yoracağı o süresi belli değil. Haftalıkta teknik olarak zaten MA200'ün dahi altına inmiş, tüm parametreler negatifte. Tüm ortalamalar birbirini aşağıya kesmiş. Bunun yanında geçmesi gereken çok önemli bir direnç var kısa vadede. 2.29'daki direncini, 2.30'lardaki direncini yukarı kırıp 2.40 ve 2.43'teki şu iki direnci mutlaka yukarı kırması gerekiyor ki en azından hani şu seviyelerdeki gibi bir tepki çıkışı olabilsin. Bakın şurada da bir tepki çıkışı var. Bir ters bayrak. Yükselen takoz. Bunların mutlaka takibi yapılmalı. Çok ciddi bir maalesef gökdelen formasyonu, ciddi bir çıkış ve bunun artık sancısını ne kadar sürdürürler, ne kadar uzatırlar bilinmez. Takip etmek lazım. Ortalamaların mutlaka üzerine çıkması lazım. Zaten Ichimoku'nun da tüm parametreleri negatifte. Ortalamaların altında, bulutun altında. Çok da diyecek bir söz olmuyor bu tarz grafikler arkadaşlar. Mutlaka yakından takip edilmeli. Şu kırılımda alanlar ya da King Kong sinyalini takip edip yakalayabilenler varsa çok ciddi bir kazanç sağladılar tabi. Ama bunu takip edemeyenler de yapacak bir şey yok. Maalesef tepede alan arkadaşlar özellikle büyük eziyet çekiyorlar bu konuda.
Şimdi ARD Bilişim baktığımızda arkadaşlar çok bir geçmiş olmayan, köklü olmayan bir şirket ama tabii yaptığı işler vesaire takip edilmeli. Daha yeni arzlardan. Şöyle bir yükselen majör trend üzerinde yoluna devam ederken bu majör trendi aşağı kırdığını görüyoruz. Şu kırılım iyi olmamış. Yani 50 TL önemli bir seviye. 50-50,5 TL'li seviyeler güçlü bir trend desteği. Tabii bu trend desteğinin kırılması iyi bir görüntü değil. Orta uzun vadeye yayılan bir dinlenme sürecine girmek isterse şu şekilde bir dinlenme süreci geçirip tekrardan yoluna devam etme ihtimali olabilir. Yani 45-40 TL'li seviyeleri orta uzun vadede test edebilir. Ama majör trendin üzerine atarsa, yani EMA 21'in şu 52,5 TL'deki EMA 21'in üzerine atarsa da yeni bir oluşuma girer. Mutlaka o seviyenin üzerine kendini atmalı. Günlükte baktığımızda arkadaşlar yakın vadede tam bir direnç seviyesinde, yani 5 günlük ortalama direncinde 49.60 TL çok önemli bir direnç. Eğer buraya geçmeyi başarırsa 50.30'lara kadar kendini atabilir, EMA 9'a kadar. 50.9'larda da bir pardon 50.30'larda da bir direnç çıkacak karşısına. Tabi 50.30'lardaki de direnci geçmesi durumunda 52 TL'lerdeki EMA 21 ve trend direncine kadar atak yapma ihtimali olabilir. Şimdi bu 49.6'lardaki bu EMA 5 direncini geçemezse ve tekrardan aşağı doğru düşecekse 46.5'lara kadar geri çekilme yaşayabilir. 46.5'larda EMA 200 desteği var arkadaşlar. Buradan destek alması beklenir mutlaka. Tabi buradan destek alamayıp EMA 200'ü yani 46.5 seviyelerini sert bir şekilde aşağı kırarsa da maalesef az önce söylediğim senaryo gerçekleşebilir. Yükselen majörün kırılması bir dinlenme sürecinin başlangıcı olabilir. Mutlaka bu da takip edilmeli. Ichimoku tekniğinde şu an çok güçlü bir 26 periyotlu Kijun-sen desteğinde tutunduğunu görüyoruz. 49.60 seviyesi güçlü bir Kijun-sen desteğidir. Bu yüzden burada mutlaka tutunması lazım. Burada tutunduktan sonra Tenkan-sen'i yani 53.5 şöyle 53.70 seviyelerindeki Tenkan-sen direncini yukarı kırarsa Ichimoku tekniği iyileşir. Parabolik sarı noktaları da mutlaka mumların altında yanmalı. Bu yüzden arkadaşlar bunun takibi yapılması gerekiyor. Destekleri aşağı kırmaması gerekiyor. ARD günlük olarak takip edilmeli yatırımcısı tarafından. PRKAB'a bakalım durumu nedir? Şimdi PRKAB 3 TL 3.6 TL seviyelerinde buy sinyali verdi. Bu sinyalden sonra 17 TL'ye kadar tırmanıyor. Çok ciddi bir ralli. Bunun sonucunda arkadaşlar tepede bir sat sinyali geliyor en son. 14 TL'lerde sattırdıktan sonra 8 TL'ye kadar düşüyor. Şuradaki en sondaki sat sinyalinden sonra. En son bir buy sinyali var. Bu bir tepki çıkışı mıdır? Yoksa tekrardan sat gelecek mi? Bunun takibini yapacağız. Burada baktığımızda grafik olarak bir ikili tepe görüntüsü bariz bir şekilde karşımıza çıkıyor. Bakın şu görüntüye bakın. Bu İzmir Demir Çelik'in de görüntüsüne benziyor. Şöyle baktığımızda benzerlik var. Bu yüzden İzmir Demir Çelik gibi eğer PRKAB'da aşağı doğru düşmeye devam ederse, bu ikili tepeyi çalıştırırsa tekrardan şöyle aşağı doğru inme potansiyeli gösterebilir. Ama şöyle ortalamaları takip ettiğimizde şu an tüm ortalamaların üzerine çıktığını görüyoruz. Yatayda da bir oluşum gerçekleştirebilir. İlla ki düşecek diye bir kural yok. Yani şu şekilde direkt tırmanan hisseler de var. Bunun takibini yapabilmek için mutlaka ortalama desteklerini takip edeceğiz. Haftalıkta EMA 21'in altına kırılırsa teknik stoptur arkadaşlar. Onu söyleyeyim. EMA 21 seviyesi nerede? 11.5 TL'de. 11.50'nin altına kırıldığı durum teknik stoptur. Gözünün yaşına bakmamak lazım. Tabi orta uzun vadeli tutanlar için ayrı bir mesele. Uzun vade hisse tutmanın şeyi farklıdır mantığı. Kısa ve orta vade için söylüyorum. EMA 21 11.5 son noktadır. Çok dikkat etmek lazım. Ichimoku tekniğine baktığımızda parabolik SAR pozitifte yakmış son hafta. Bu iyi bir gelişme. Bunun yanında bulutun Senko SPNA desteğinde tutunuyor. Yani üst bulut desteğinde 12.15 TL. Çok önemli bir destektir. 12.15'in altına kırılmaması gerekiyor. Yani bulutun içine girmemesi gerekiyor. Bulutun üzerinde kaldığı sürece pozitiflik söz konusu. Zaten burada ciddi bir şekilde hacimli alımlarla bulutun üzerine çıkmayı başarmış. Gayet güzel bir gelişme. Bu yüzden arkadaşlar bulutun içine girmemesi, az önce söylediğim 11.5'lardaki EMA 21'i aşağı kırmaması gerekir. Bunun takibini yaptığınız takdirde zaten bir problem yok. Yukarı çıkmaya devam ederse de yoluna yatayda formasyon üretmeye devam eder. Ona göre yine günlük bakarak kararlarınızı verebilirsiniz. Bugünkü analizler bu kadar. İstediğiniz hisse senedi ya da kripto para varsa arkadaşlar elinizde tuttuğunuz, bu postu beğenip kaydederek yorum kısmına yazarsanız onu da listemize ekler, analizini yaparız. Grafik analizini öğrenmek, sinyalleri kullanmak için sıfırdan borsa ve borsa grafik analiz eğitim seti hazırladık. Aynı zamanda kriptolarda da kullanabiliyorsunuz. Bununla ilgili detayları DM üzerinden benden alabilirsiniz. Hepinize bol kazançlar, hayırlı günler.